Şimdi de bize anlat George. Ya biz?
Biz onlara benzemeyiz.
Biz nasılız çünkü?
Çünkü benim için sen, senin için ben varım.
Birbirimizi severiz, birbirimizi tanırız.
Lenny, şapkanı çıkar.
Şimdi ne yapacağız George?
Şu derenin öbür kıyısına bak Lenny. Sana öyle güzel anlatacağım ki adeta görür gibi olacaksın. Küçük bir çiftliğimiz olacak.
Evet, devam et. Küçük bir çiftliğimiz olacak. Görür gibi oluyorum. Haydi anlat.
Kışın sıcak evimize karın lapa lapa yağışını izleyeceğiz.
Ya tavşanlar? Tavşanlar üşümeyecek değil mi?
Ne çabuk unuttun Lenny. Tavşanlar için bir kümesimiz var ya.
Patronlar gibi yaşayacağız. Devam et. Haydi anlat George. Görür gibi oluyorum.
Bu iş oldu bil Lenny.
George, neredesin George?
Geberttin mi herifi?
Evet, tam ensede.
Vay anasını. Tek kurşunda işini bitirmiş.
Carson'ın tabancası onda mıydı?
Tabanca belindeydi.
Demek tabancayı elden alıp onu hakladın ha? Üzülme George. İnsan mecbur kalınca arkadaşını bile öldürebilir.
Hadi George, gidip bir şeyler içelim. Üzülme. Başkası öldüreceğine sen öldür.
Ayıptır. Düşman böyle seyredilmez.
Ne olacak? Sanki bize dokunuyor.
Sen öyle diyorsun ama bunların bize faydası oldu. Görmüyor musun? Hiçbir yanda kargalardan iz kalmadı. Harman yerinde. Önceden hep sağlı yerlerde.
İngilizler halifeye yeni fetva verdirtmiş. Her yerde dağıtıyorlarmış. Herhalde birazdan okutmak için yanına gelirler İmam Efendi.
İmam Efendi okuyuversene bakalım ne diyor.
Muhterem Anadolu ahalisi, Kemal çeteleri mahvolmuştur. Adım adım şehirleri, kasabaları zapt ettik. Şimdi Ankara üzerinden yürüyoruz. Sakın bize karşı düşmanca hareket beslemeyin. Biz sizi halife tarafından kurtarmaya geliyoruz.
Ne diyor, ne diyor?
Biz sizi halife tarafından kurtarmaya geliyoruz.
Kurtarmak! Sizi kim kurtarabilir? Sizi gökten melekler inse bile kurtaramaz. Sizi evvela sizden, kendinizden kurtarmak gerekir. Deli mi oluyordum? Nöbetin liva. Bu aralar kendimde acayip bir dengesizlik şahidiyim.
Düşman te İzmir'deydi. Sağdan sataştılar, soldan sataştılar. Herife rahat vermediler. Buralara kadar gelmesine sebep oldular. Ne diyeyim bilmem ki. Allah sebep olanların...
Bir Türk için İzmir neyse Sivas da odur. Samsun neyse Diyarbakır da odur. İzmir zapt olundu mu bütün Anadolu'nun en büyük düşman elinde demektir. Orası kurtulmayınca burası kurtulamaz.
Haydi be sen de bu lafları sen başkasına anlat.
Bekir Çavuş, aklını başına al yoksa kafana bir şey indiririm.
Kusura bakma beyim, biz köylüyüz. Böyle şeylere aklımız ermez. En iyisi ben gideyim.
Sen yalnız köylü değilsin. Sen askerlik etmiş adamsın. Ayıptır ayıp.
Biliyorum beyim, sen de onlardansın emme.
Onlar kim?
Aha, Kemal Paşa'dan yana olanlar.
İnsan Türk olur da nasıl Kemal Paşa'dan yana olmaz?
Evet. Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi. Özlem Hocam ve Oğuz Hocam nerelerdesiniz? Sizleri de alabiliriz. Buyurun.
Oğuz Hoca da gelecek.
Buyurun. Teslim Hocam.
Selim.
Buyurun. Evet, Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi emeklerine sağlık. Tebrik ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz.